Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Burak, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir tanıtım, etkinlik tanıtım videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Artık başlıktan da gördüğünüz gibi etkinlik tanıtımlarını şu şekilde yapmak istiyorum. Almaya değer mi? Kupon harcanır mı? Almalı mısınız? Almalı mıyım? Almalı mıyız? Böyle kendi fikirlerimi, kendi önerilerimi sunacağım size. Kesinlikle yapın diyemem. Çünkü size karışmak benim görevim değil yani. Ben önerimi söylerim. Sizin kafanıza uyarsa siz de uygularsınız. İsterseniz kendi fikrinizi de uygulayabilirsiniz. Kesinlikle sizi zorlamıyorum yani, öyle bir şeye kapılmayın. Kısa olacak bu etkinlik videoları. Güzel, düzgün etkinlikler geldiğinde zaten perşembe günleri ben özel video olarak atıyorum. Önceki videomdan izlemişsinizdir zaten. Şimdi direkt event'a geçelim. İlk event'ımız, etkinliğimiz toplam yükleme bonusu, günlük yükleme 250 akçe, 500 akçe, klasik akçe eventi, yükleme eventi. Almalı mısınız? Eğer akçe yükleyecekseniz alabilirsiniz tabi. Mühür kuponu veriyor. 4, 5, 6, 7. 7 değil mi? 8 tane mühür kuponu. 8 tane mühür kuponu Namikaze Minato veriyor. Minato ileride cidden güçleniyor. Akçe yüklemeyi düşünüyorsanız önceki event'tan da Minato parçası topladıysanız kesinlikle almanızı öneririm. Yine kaftan malzeme indirimi gereksiz bence, harcamanızı önermem buraya. Çünkü harcayacak olsaydınız Tobirama'ya harcasanız daha iyi olurdu bence. Üçüncü etkinliğimiz paket indirimi. Detaylı paket içeriğini lütfen o gün oyuna giriş yaparak bakınız diyor. Fakat bunun şeyi vardı sanırım. Oyun şeyinde yazıyor. Oradaki şeyleri de bir arındırmayı alabilirsiniz. Arındırmayı öneririm, alacaksınız. Dördüncü etkinliğimiz süreli ninja işe alım. Anahtar satın alarak tekrar kazandığı anahtarlar ile yazmışlar. Fakat anahtarı nereden kazanacağımızın şeyi yok ama büyük ihtimal ek sahnedir. Böyle detayları hep atlıyorlar.
Pain, Jigokudo, Shurado. Burada kesinlikle önce orta arındırmayı almanızı öneririm. Sonra ne alabiliriz derseniz boşu boşuna anahtar satın almayın. Ama alacaksanız Jigokudo alın. Ya da Shurado alın. Ya da hangisiyle kombonuz varsa onu alın. Yani burada size kalmış. Nasıl bir taktik düşünüyorsanız onu alabilirsiniz. Mutluluk yapbozu en sevmediğim etkinlik ya. Cidden yapboz yapmayı hiç sevmiyorum ya. Niye böyle acaba? Çok sıkılıyorum. Kupon veriyor. Biraz bari üçünde de kupon verseydi. Neyse. Evet, bu videonun ana kısmı Cowboy kostümü. Kesinlikle Cowboy kostümüne paranızı harcamayın. Şimdi bir sürü kişi çıkar der. İşte ya bu güç veriyor kardeşim, bunu alın, bunu mutlaka almalısınız. İşte bunu alın, bunu alın, bunu alın, bunu alın diyebilir ama benim fikrim almayın. 75 çarpı 50'den 3750 kupon yapar. Kesinlikle israf. Sadece güçte öne geçmek için belirli bir zaman için almanıza gerek yok. Zaten bu kostüm şöyle olarak Lucky Board'a gelecek. Aynı kostüm değil tabi, farklı kostüm olarak gelir. Buradaki karakterler değişebilir. Gelecek zaten, hem Lucky Board'da şuradaki ödülleri alırsınız hem de buradan puanlarınızı harcarsınız. Gördüğünüz gibi burada da 50 kere 28 puana. Gördüğünüz gibi Nagato'dan az, yani ortalama bu civarlarda bir kupon. Ama tam bu değil. Bakın şunu açıklığa kavuşturayım. Burada Lucky Board'u da kullanıyorsunuz. Yani Lucky Board'daki şeyleri de alıyorsunuz. Mesela Seal'dır, mühürdür. Şanslı ninja paketidir, içinden 80 ninja çıkan. Burada sadece direkt para verip, yani 350 kupon verip ha almaya gerek var mı? Yok ha benim dersiniz, benim param bol. Ben almak istiyorum. Al o zaman, ne yapayım yani. Şimdi ben kimseyi zorlayamam. Şimdi saçma sapan yorumlar da gelmesin arkadaşlar. İşte yok ben alırım, yok güzel, yok bilmem ne, yok işte faydalı. Ben faydasız falan demedim zaten. İsraf dedim. Ha dersin israf değil. Alabilirsin o zaman. Ben karışamam yani. Sonuçta senin hesabını ben oynamıyorum değil mi? Ben sadece böyle mutlaka size ısrar edenlere olursa yani harcamayın yani. Kupon o kadar da kolay kasılan bir şey değil. Emek veriyor herkes. Günlük görevlerini yapıyor. Hani direkt gidip buraya 350, 3750 kupon vermeye ne gerek var? Böyle Lucky Board bekleyip şey yapabilirsiniz. Etkinlikler bu kadar. Yeterli mi? Bu haftalık. Bana göre pek yetersiz geldi. Hani burada yapabileceğimiz ne var ki? Bir tek şey var. Yapboz var. Yapbozdan da ben nefret ediyorum ya. Ne kadar iğrenç bir etkinlik ya.
Sürekli aynı şeyi yapıyoruz her gün ya. 70 kupon veriyor, şey falan veriyor. Bilmiyorum, ben sevmiyorum. İstiyorsa mühür versin. Bunun da ödüllerini pek beğenmedim. Ama belki siz beğenmişsinizdir. Orası ayrı tabi. Böyle arkadaşlar, Minato'yu alırsanız güzel olabilir ama hani sırf bu etkinlik için kendinizi zora sokmayın. Böyle paranız varsa yükleyecek kadar yükleyebilirsiniz. Önceki event'tan da aldıysanız. Bu kadar bahsedecek pek fazla bir şey yok. Zaten düzgün şeyler gelince ben Perşembe günü atıyorum. Hala ne oyunu çekeceğime karar vermedim ya. One Piece'e kötü falan diyorlar. Acaba One Piece'e devam mı etsek? O konuda da yorum atabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım aklınızdaki soru işaretleri gitmiştir şu kostümle ilgili. Bu kadar pahalı kostüm mü olur diyen arkadaşlar için vesaire. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.